yirmi yıl sonra ilk kez bir dışarıda, Ankara dışında bir toplantı yapıldı. Kabine toplantısı, Cumhurbaşkanı'nın da Cumhurbaşkanı sıfatıyla ilk Ankara dışındaki toplantısıydı bu. Ve e, Ahlat'ta yapıldı o tabii ki Malazgirt Zaferi'nin yıl dönümü dolayısıyla, ama Cumhurbaşkanı'nın çok sayıda konuya ilişkin açıklaması da var. E, artık e, fakirliği bitiren bir ülke haline geldik diyor örneğin. Buna muhalefetin tepkisini az sonra ekrana getireceğiz ama geçtiğimiz hafta mecliste en çok konuşulan konu Can Atalay'ın e, Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararın mecliste, genel kurulda okutulması hadisesinde kavga, hatta kanın da aktığı o kavgayla başlamıştı. Atalay tepkisi gösterdi Erdoğan, muhalefete sert çıktı.
Yetkiyi milletten aldıkları halde hizmeti hapisteki teröristlere veriyorlar. Milletin meclisinde, milletin kürsüsünde millete hakaret eden bu provokatörü ellerinden gelse demokrasi havarisi ilan edeceklerdi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin olaylı Can Atalay toplantısı hakkında ilk kez konuştu. Hem Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Ahmet Şık'a hem de muhalefete sert eleştiriler yöneltti. Bitlis'te toplu açılış töreninde konuşan Erdoğan, eski Türkiye tamamen geride kalmıştır ifadesini de kullandı.
Yasakların, baskıların, yokluk ve yoksullukların olduğu o eski günler artık bir daha gelmemek üzere tamamen geride kalmıştır.
Cumhurbaşkanı'nın terörle mücadele mesajları da dikkat çekti. Terör tehdidinin tekrar hortlamasına izin vermeyiz dedi.
Şehirlerimize hizmet için çalışanlarla herhangi bir sorunumuz yoktur ve olamaz. Çatışmayı, terörü, baskıyı özleyenlere asla eyvallah etmeyiz.
Cumhurbaşkanı daha sonra Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli üçüncü yılı kutlamaları için Ahlat'a gitti. Buradaki konuşmasındaysa bu toprakların emanetçisi değil asıl sahipleriyiz mesajı verdi.
Buradaki varlığımızı hala hazmedemeyenleri bekleyen büyük bir bozgundur, ağır bir mağlubiyettir.
Ahlat Cumhur İttifakı'nı da bir araya getirdi. Malazgirt Zaferi'nin yıl dönümü etkinliklerine M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de katıldı. Erdoğan, Bahçeli, bakanlar ve M H P yöneticileri Ahlat'ta Selçuklu Kabristanı'nı ziyaret etti. İki lider daha sonra Bahçeli'nin Ahlat'ta bulunan konutunda görüştü. Ahlat Cumhurbaşkanlığı Kabinesi'nin Ankara dışındaki ilk toplantısına da ev sahipliği yaptı. Bahçeli de toplantının yapıldığı külliyeye geldi. Kabine toplantısının ana gündem maddesi orman yangınlarıyla mücadeleydi. Erdoğan on beş on dokuz Ağustos tarihleri arasında üç yüz altı orman yangını çıktığını söyledi. on beş Eylül'e kadar dikkatli olunması gerektiğini belirtti. Cumhurbaşkanı'nın orman yangınları konusunda muhalefete yönelik eleştirileri de vardı.
Eleştirilmesi, millete hesap vermesi gerekenler yerel yönetimlerdir. Kendi sorumluluk alanlarındaki orman yangınlarına bile müdahale etmekte çok geç kaldılar. Muhalefet belediyeleri iş yapmak yerine yangın gibi bir meselede dahi siyaset yapma peşinde koşmaktadır. Bunun kabul edilebilir hiçbir yanı yoktur.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Ahlat'ta Komando Tabur Komutanlığı'nın açılışını da gerçekleştirdi.
Mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi.